Kanka en sağlı koşsana benimle beraber. En sağdan koş. En sağdan koş. Kanka sol tarafa bir linkini hazırla. Her an attırabilirim. Destlerin şu anlık hala Lazya'da. Benimle gel. <clears throat> Biraz sağ tarafa doğru çıktın yavaşça. Gel benimle. Şu mele bir çıksa kafamızdan. Kanka tepen geliyor. Bahçe tarafına hazır. Sağla. At kanka Torment geldi vur.
Hop.
Aldım ikinci, devam et. Öldünüz mü? Kaldıracağım ben seni, rahat ol.
Aslan Bey yemedi.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Ya ne mana çekti şuna bak ya.
Aldım on.
Bir
Aldım dokuz at. Alamadım okçu.
Kilitlendi lan çar.
Okçu. Beni çekersin kanka, çok güzelsin.
Bir fullledim.
Aldım, almadım. Destlerin parlament şey Lazya'da hazır. Bas sesin önüne doğru koş. Tomat geldi. Atamıyorum ki.
Çok ayrık, çok ayrık, çok ayrık, çok ayrık.
Kanka adamları vurmayın da sikmesin bizi. Memati. Geri gelin.
Mehmet tek.
Mage vuracak hazır. Lazia adresini bas. Z'den yürü önüne. Önüne Bleeding Price'ı kes. Hemen geri geliyorsun.
Mage.
Des döndüğü zaman haber ver. Des döndüğü zaman haber ver.
Mage tek.
Gittik.
Geri çık.
Tepeye alıyorum.
Tepe aldım o.
No panic hazır. No panic des bas.
Pardon pardon.
Tek.
Kanka orada çok ortada kalıyoruz ya.
Şey de kalabalık ama ya.
Kanka.
Server çok kalabalık şu an.
Yani çok kalabalık.
Normal.
Ya dışarıdan
Normal.
Z'den yürü.
girelim dışarıdan.
Bu niye gitmiyor ya?
Dışarıdan kim oynayacaksın ki kanka? Hani zaten dışarıda sayılırdık orada.
Girdik orada.
Öbür türlü de N P T olduk.
Toplanamıyoruz çünkü kendimizde koordinasyonlu bir şekilde oynamıyoruz. Kanka Lazia'yı gör. Bekledim size, S yaptım. Kafamda bilediğim o kes. Bak aşağına toplayacaklar kanka. Blink'in hazır. Sağ tarafı aşağıya. üç, iki, bir. At kanka Tomat gel vur.
Aldım o.
Bana niye atıyorsunuz ya?
King tek.
Aslan aldım. Hemen geri geliyorsun.
Hop. Karton.
Aldım ikine geri çık kaldıracağım ben. Magi'yi kaldırdım. Ben de sağ tarafa koşsana kanka. Burada yap T P'ni. Aldım ben senin teklini.
Bir fullledim.
Geldi C C.
Par.
Aslan aldım teklini. Kanka bir linkin var mı?
Yok şu an yok.
Arkadaşlar Magi'ye bir link attırdığım zaman desenizi Magi'ye atın. on beş adım arkama geç.
Mage
on beş adım arkama geç. Görmedin beni.
aldım onu.
Hazır ol. üç, iki, bir. Desini bas. Soluna doğru koş. Tomat düştü vur.
Ona.
Aldım ikini, aldım ikini, aldım ikini. Ananı sikeyim ya. Devam et Memati, elim sende. Aldım teklini.
Aldım ya.
Memati kesiyor bizi arkadaşlar. Rahat olun. Aldım onu. Ölme.
Onu geri aldım.
Ben geri çık. King. Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Toplanın kanka. Geri çıkın. Geri çıkın. Kalkan tak. Bal aldım teklini. Kalkan tak. Aldım bir on K. Toplan. Kafanda biledim Old King yaklaş.
Aldım onu.
Manisi geldi. Kes şunu. Ne yapıyor manyak? Aldım dokuz altmış. Hazır desenin Lazya'da. Bas sesini sağına koş. Tomat düştü.
yüz altmış.
Demeç yemeyeceğim. Vur buradan.
Aldım ya.
Aldım.
Neyse Aslan Bey kafanda kal kanka orada. Geri çıkın bir yandan.
Minişler.
Geri çık, geri çık. Mege vuracak. Geri çık. Kalkanlı koşun geri. Aldım o. Bir link var mı kanka?
Yok yok yok.
Dönmedim hala.
Aldım onu. Bırak.
Sal, saldım. No panic deslerin hazır. No panic gir içlerine. No panic des bas. Torment düştü vur.
Mesela mesafesi çok.
Oo.
Çok uzağız.
Aldım onu. King geri gel kanka. King geri gel.
Soldan meşler geliyor.
Aldım tekini.
Meşler geliyor.
Desin Lazya'da. Bekle geri çıktın. Geri çıktın. Demeçe mi?
D B attı, çekersin beni.
Aldım ben onu. <clears throat> Koş benimle. Lazya'yla beraber koştun hazır. Amanı siktim.
Arkandan okçu vuruyor.
Hay ananın al.
Bas sesini şimdi. Torment düştü. Şimdi vur.
Tek yiyoruz ya, şaka gibi ama.
Kımıldama, kımıldama, kımıldama.
Aaaa, söveceğim ya.
Kımıldama.
Bunları nerflememişler miydi ya? Yine azmış ya bunlar. Dün P K'da tek atıyorduk. Bir kişi iki kişi.
Kanka no panik koş kanka üzerlerine. No panik de istedim. Koş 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 koş.
Kanka onu tek de yerler ama.
Yok tekleyemezler elim onda.
Bir link var.
Oy aldım teklini.
Gördün mü?
Kanka seksene tutulmuyorsun kusura bakma. Blink var mı? Çok güzel. Önüne T P yapıyor kanka. Gördün önüne. Önüne doğru koş okçulara doğru. Körüm. Mesafedeseniz hazır.
İyi aldım onu.
At kanka torment geldi vur. Atamadım. Elim kırıldı.
Mage'ye tek.
Ben orada kördüm de umarım güzel vurmuşsunuzdur. Aldım onu. Geri çık kanka top. Geri çık Mehmet. Orada ölme. Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Kör.
Kafana takılmasını attım, kafana takılmasını attım.
Asas.
Ya. Aldım onu. Hemen geri çıkmaya devam ediyorsun. Aldım onu. Geldi Eylül. Geri çık. Memati aldım tekniğini. Geri çıkmaya devam et.
Bir fullledim.
Ton atsanıza ya. Bunlar neden hepsi biz oynuyor? Aldım on K. Ton at. Aldım on K. Ton at. Hayır işleri güçleri yok. Sadece bir parti oyunu gerizekalılar ya. Kanka bire bekliyorsun. Bekle bir dakika. ikiye bakayım. iki ne durumda? Atlasanıza iki. iki atla, iki atla. Seri iki atla.
Bir link var.
Çok güzelsin. Tek adam olarak gel benimle beraber şimdi. Buradan gel benimle. Kanka sol tarafın geliyor. Bir tur adım geri adım at. Bir, bir tur geri adım at.
Aldım.
Bekliyorum kanka adamların çekilmesini. Geri aldım onu. Devam et. Link'in hazır öldüler. Gel benimle beraber koş şimdi. Tek adam olarak koş. Deserin Lazya'da kanka. Deserin Lazya'da. Benimle beraber Zeden yürü. Zeden yürü. Bas sesini şimdi solun torment geldi vur.
Bir fullledim bırak.
Alacağım ikini. Tamam çok güzelsin. Hemen geri gel şimdi. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Bir fullledim bırak.
<clears throat> Şimdi önünde bile saldım.
Meş, meşler var sağımızda.
Ben gel ben nasıl? Nerede lan? Mele onları. Gel kafanda bir dedim lezbiyen kes. Sana doğru koştum. C C Price'lara yaklaş. D B'si geldi. Şimdi kafana solda hazır. Torment düştü. Zeden yürü. Vur.
Kör.
Hemen gel benimle beraber solda şimdi. Bir tur S yaptım bekliyorum.
Oğlum da bizim oldu şu an.
Deskent var mı?
Var var, bir link var. Hani dümdüz koş kanka, dümdüz koş.
Ya oğlum.
Ya oradan demeç yemeyelim ya.
Aa.
Oradan oradan da demeç yemeyelim gerçekten ya. Dur bekle sen es yap kanka.
Geldi sol üst.
Bizi atlayacaklar her yerden. Ben de sollu kay, en sollu kay kanka. Sollu kay. Sağındakileri gördüm böyle bir tur sollu geldin.
Skill aldılar, dikkat.
Hazır. Sağına at, torment geldi vur.
Aldım onu.
No panik aldım on kanı kanka ölmeden.
Tek.
Hemen geri çıkıyorsun. Hemen geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Blink yok.
Tamam desenin şimdi Lazya'da. No panik kanka. Sen önden gideceksin. Sağlı gel benden. En sağlığına koş. Desenin Lazya'da. Aldım on.
Aldım. Bıraktım.
Ben de bıraktım. Şimdi aldım. Devam et. Desenin Lazya'da hazır. Beni gördün. Bas sesini sonuna doğru koş. Tomat düştü vur. Aldım ikini. Hemen geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Pala tek.
İçeride kalma. Geri çık, geri çık, geri çık. Vurdun geri çık.
Bir fullledim ben.
Ölmeyin kanka. Yormayın bizi. No panik. Aldım ben teknini.
Yok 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 çok.
Tamam.
Çok encir.
Atla B bire kanka. Bekliyorum B birde.
Ya bu adama niye kür gitmiyor ya? Ha?
Okçular bir siktirin gidin ya. Ne olur Allah aşkına gidin ya. Kanka Blink var mı?
Blink var şu anda. Var var.
Kanka önüm meleri gördün Angel'larla beraber hazır. Sağ, neyse Z'den yürü.
Onlar ki.
Z'den yürü. Z'den yürü.
Bunlar Santa Cruz'lar.
Dönsene soluna. Dön soluna. Dön, dön soluna. Dön soluna. Dön. No panic hazır. No panic de desterin hazır. Tamam öldüler. Nerede oğlum bu adamlar?
Solun Mono'ya bak, sağına Mono'nun.
Gördüm. En sağın gelecek kanka. En sağın gelecek.
Gördüm en sağa gel.
Hazır. Magi hazır. üç, iki, bir. At kanka Torment geldi vur.
Aldım.
Aldım ikini.
Aslan Bey tek.
Bizimkiler arkada öldü.
Memati tek.
Memati aldım ben de.
Arkadan da geldiler ya.
Toptan toptan kafama toptan geri çıktın da senin parlament Laz yağdı. Bas senin kafa tomatla vur buradan.
Aldım yok yemedi.
İki ma... Amanı sikeyim ya.
Bana çektiler.
İki parti vuruyor zaten
Vallahi
İki parti
kanka.
bütün skill'leri vurdum ama olmadı ya.
vuruyor zaten.
Ben blink atıyorum da düşmüyordu ama.
Kanka Warrior'lar akşam bir düşünsün yatarken.
Warrior'lar akşam erken.
Neden kolum yok?
Neden kolum yok?
King kim? King tanıdık mı?
Değil.
Kanka o çok şey ya.
T S'de şu an.
T S'de şu an.
Dayanmaz yani ona. Tamam.
Toplasana kanka partiyi.
Yok.
Aldım onu. Amına koyayım.
Encir küra.
Kaç tane incir attılar ya.
Ama ölme.
Mecbur ölecek. Tuttuk da yemedi.
Amını sikeyim ya. Geri çık. Kafa... Kalkan tak, kalkan tak, kalkan tak. Geri gel. Aldım bir on.
Yok ki adamlar burada.
Toplanıyorlar işte arkada. Gel benimle.
Hayır ya, bizim adamlar diyorum ben.
Eserin az ya da kanka. Adamlar burada mı doyuyor? Gel benimle beraber. Geri gel, geri gel. Önüm bizim mage'ler. Aynen yürü Z'den. Önüne Z'den yürüyorsun. Parti başkanı Babylon. Yaklaş. D B'si geldi. Malisi geldi. Kes. Şimdi kafana sollu hazır. Torment geldi. Sollu. Vur. Patla kafana, patla patla. Ölsün adamlar. Ölsün. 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 Bak bir Amasya'lı var. Yaklaş.
Kür.
Geri gel şimdi. Geri gel. Geri gel. Kafana oyna. Kafana oyna. Bak buraya oynuyorsun Justin. Malisli kes. Yukarıdaki Charles. D B'si geldi.
Var fullledim.
Charles D B'li. Kafana hazır. Torment düştü. Şimdi vur. Şimdi vur. Şimdi vur.
Dodoş.
Devam ediyorsun. Aldım on K'nı.
Full.
Vay ananın amına koyayım.
Kür.
Ne güzel vurdular lan öyle.
Santa Cruz'lar işte.
Güzel. Bunlarla V S de atarız bu arada. Arkadaşlar kalkanla oynayacaksınız. Fırfır yapacaksınız. Kafana takkırmasını attım. Kafana takkırmalı. Avanağı gördün yaklaş. Kovalamadan D B'si geldi. Manisi geldi. King geri geldi. Bir tur aldım ben tekini. King adamların içine girmene gerek yok. Kafamda sakin oynuyorsun. Aldım bir on K. Geri gel. Kafana hazır soldu. Thomas düştü. Vur kafana buradan. Patla patla patla. Kafana patladın. Hemen geri geldin. Desat çık oradan. Desat çık. Desat çık. Desat çık. Desat çık. No panik kalmıyorsun kankacığım. No panik'in arkasından gelen Brown'a dön. D B'si geldi. Manisi geldi. Brown'u kes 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 kes. D B manisi kes kes kes. Hemen geri çıkıyorsun.
Hemen tek.
Geri çık geri çık. Sol dışı kafanı tekrardan Thomas geldi. Vur sollu. Oğlum salsanız alan adamlarla vs atacaktık. Baby Lano kes kanka. Malislo kes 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 kes. Delikanlı. <laughs> Tanıdık geliyor mu Burak? Ne haber? Hı?
Burada mı?
Ha delikanlı bak.
Arka.
Buraya respawn alıyorlar abi. Otalım biraz. E, Z oyna içine.
Aldım.
Aldım onu aldım onu aldım onu.
Bıraktım.
Kafanın hazır. Gece üzeri vur. Patla kafana patla patla aldım dokuz altmış.
Fullledim.
Adamlarla aynı anda vurduk. Biz öldük ya.
Palatek.
Hemen geri gel geri gel geri gel. Durma aldım on K. Geri çık geri çık. Kafana takkırmasını attım. Kalkanla beraber çık. Toğun at hatta. Bu ne aman ok. Onu yapma be bence.
Ne?
User disconnected from your channel.
Error.
Şimdi bul bakalım adam.
Ben ayrı oynayan adamdan hiçbir zaman haz almadım kanka.
Ben adamdan hiçbir zaman haz almadım kanka.
Kendi mi çıktı? Biz şey mi siz mi
Ben şutladım.
Tıkladım.
İyi yapmışsın ya.
Ya adam siz burada kapışırken o adam soldaki adama gidiyor ya.
Adama gidiyor ya.
Bu iş yapar mı ki?
Ben ondan sordum tanıdık mı diye.
Bu iş yapar mı hiç?
Acaba dedim hani bizden biriyse.
Kanka G T R diye bir warrior var.
Onu attım şimdi de.
İtemsiz ama.
Kanka vursun yere yeter ya. Vurduğumuz yer düşsün artık.
Oyun bir tık kasmaya başladı. Niye böyle oldu ya?
Ya komutçu price varsa ben valor basar gelirim. Var mı acaba komutçu ya?
Kanka bende de öyle oldu. Relok attım düzeldi. İstiyorsan relok at.
Yo çık gir yaptım da yine bir kasma var ya. Allah Allah.
Allah Allah.
Kanka komutçu çıkmaz ki ya.
Kanka bin beş yüz buff var la bu adamda. Farm çarı lan bu.
Adam makrocu kanka, bak makro ayarlayacakmış.
Onun ayarladığı makroyu yiyeyim ben. bin beş yüz S C ile mi oynuyor?
Gelin biz çıkalım adam ayarlayana kadar. Düş valor düşer bu arada. İtemlisiniz yani. Bir atla, bir atla, seri bir atla, seri bir atla. Önüne yürü buradan. Kolun ne durumda? Gel. İçindekileri kes. Ölsün bunlar. Kahraman Malisli. Kes bunu. Kes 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 kes. Amına kodum ibnesi.
Yürü abi. Parti başkanı yürü.
Nerede doğuyor bunlar şu an?
Hadi lan takı treni alacağız ha.
Tepede doğuyorlar. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Oynayın.
Kanka Blink'in hazır tepeye. Bekliyorsun kafamda tek adam olarak gel. Burada kal, burada kal kanka. Acele etmene gerek yok. Burada kal. Şimdi koş kanka. Şimdi koş. Hazır. At kanka tomat gel vur.
Aldım o.
Çok güzelsiniz.
Ey.
Aldım ikini. Hemen geri geliyorsun.
Beni al.
Hemen geri gel Aslan Bey. Kovalama kanka. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Destlerin şimdi Lazya'da on beş adım arkama çıktın. on beş adım arkama çıktın. Destlerle körüm şu an. Sağ tarafa doğru düştüm. Görmüyorum. Sağ tarafa doğru düştüm.
Çukura düştün ama. Sana tek.
Destler Lazya'da hazır. Bas sesini Z'den yürü.
Öldüler. Öldüler kanka. Sağda okçu.
Oğlum klanda kaç kişi online lan? otuz altı kişi amına.
Öyle beni sağına yürü. Ozi var. Ozi'yi kes. Getto. Part şey başkanı kes. D B Malis. Kafan tormentli şimdi kes onu. Joseph'i kes. Gel ben de şimdi solla.
Ya biat ya cihat var to şey bahçe.
Gidiyorum oraya da huzur evi falan da orada ya.
Güncel lazım. Deslerin şeyde Lazya'da hazır. Bas sesin soluna doğru koş. Tomat düştü, vur sollu şimdi.
Fullledim.
Vur vur vur. Saldım. Ben kafanda biledim bir Night Witch. Kes. Tamam.
Memat tek.
Kar-
Geri çıktın.
Pala bin dokuz yüz yirmi.
Deserin Lazya'da hazır. Bas sesini Tomat düştü, vur. Vurun oraya.
Ee,
Vur vur vur. Oraya vur.
Bulamadık. Bir tane olmuş.
Sıkıntı yok kanka. Bekliyorum.
Bir dakika abi.